Öncelikle şunu söyleyeyim. Erken seçim için Türkiye'de herhangi bir şeye ihtiyaç yok. Türkiye'nin son yirmi yıldaki özelliklerinden bir tanesi de seçimleri mümkün olduğunca zamanda yapmaktır. Bu anlamda şunu rahatlıkla söylemek lazım ki bu seçimin de zamanda olması gerekiyor. Yani takvim neyi gösteriyorsa orada seçim yapmak lazım. Muhalefetin yaptığı başka bir iş olmadığı için söylem üretiyor, laf üretiyor. Seçim, seçim, seçim. Sanki daha önce girdikleri herhangi bir seçimi kazanmışlar gibi. Öyle bir şey yok. Ee, yine kaybedecekler. Bunun yerine yani boş söylem üretmek yerine politika üretseler de memlekete bir faydası olsa diye düşünüyorum. Bunu kendilerine tavsiye ediyorum. Ekonomiye gelince ekonomi arkadaşlar biliyorsunuz bu ülkede yüzde yüzlerin üzerinde enflasyonlar vardı. Ben bizzat hatırlarım yüzde yüzde kırk dokuzluk, yüz kırk dokuzluk, yüzde yüz kırk dokuzluk enflasyonu hatırlarım bu memlekette. Enflasyonu AK Parti aldığı bir yerlerden yüzde beşlere, altılara kadar, yedilere, sekizlere kadar geriletti. Çeşitli küresel sebepler, bunun içerisinde pandemi de var, başka şeyler de var. Şöyle ki Avrupa Merkez Bankası'nın basmış olduğu avrolar, Amerikan Merkez Bankası'nın basmış olduğu dolarlar dünyayı kasıp kavurdu. Bunların etkisi var. Bizde herhangi bir hükümet olarak yaptığımız bir yanlış yok mudur? Olabilir. Biz de insanız, hata yapmış olabiliriz. Fakat bütün bunları bir bütün halinde görmeden e, ekonomide bir sıkıntı var, bozukluk var demek çok da doğru değildir. Ama bizim de ekonomide bir sıkıntı varken e, onu görmememiz e, doğru değildir. Dolayısıyla iki taraftan bakmak, hakikat neyse onu söylemek lazım. Nasıl daha önce düşürdüysek yine aynı şekilde e, bu enflasyonu düşüreceğiz. Vatandaşımızın sıkıntısının farkındayız. Ama daha önce biz bunu zaten yapmışız. Enflasyonu düşürmüşüz, tek haneli rakamlara çekmişiz. Yine yapacağız e, kısa zamanda. E, bunu hep beraber yaşayacağız inşallah.